Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisen gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sarhoşsan kapını çaldığım anda, saç baş darmadağın açık saçıksan, bir de ufak rakı varsa masanda, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Kıvırcık marulun vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan, senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durumu anlardın takvime baksan. Allah veren misafirin olmasa, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayıksan, derin bir uykunun dibine düşsek. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım, İlk önce sıcacık banyoya soksan, sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba Muhabbet Sokağı numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan, ya evde yoksan, ya evde yoksan. Teşekkür ederim. Su gibi ömrün olsun. Teşekkür ederim. Şimdi Zileli bir arkadaş sekiz yıl beni aramış. Muhabbet Sokağı numara doksan. İstanbul'da altı yıl aramış. Muhabbet Sokağı yokmuş İstanbul'da. Bulamamış, İzmir'e gitmiş. İzmir'de iki yıl aramış. İzmir'de bir delikanlı demiş ki, onun bende kitabı var, o Ankara'da yaşıyor. Ankara'ya gelmiş, artık aklı başına da gelmiş altı sekiz sene sonra. Belediyeler sormuş, sizde Muhabbet Sokağı var mı? Demet Evler, Yeni Mahalle beldesinde Muhabbet Sokağı'nı bulmuş, varmış. Gitmiş doksan numarada koca bir apartman yeni yapılmış. Na tamam, henüz oturan yok. Sokaklarda dolaşırken soruyor gençlere. Orada bir kız çocuğu diyor, bende kitabı var, telefonu da var. Ve telefon etti bana, geldi perişan. Sekiz yıldır beni arayan bir adam. Nerede? Muhabbet Sokağı'nda. Ay yavrum, o sokak benim sokağım değil ki. Sevgilinin sokağı. Acaba